Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk nar çiçeği rengindeki bu güzel yazmamın üzerine görmüş olduğunuz gibi altına yeşil, üzerine de nar çiçeği ve krem renkle beraber sıralı bir model oluşturmaya çalışacağım. Çok şık ve çok gösterişli bir model yapacağım. İnşallah modelimi sizler de beğenirsiniz. Hemen hatırlatmalarımı yapıp modelimin yapılışına geçeceğim. Şöyle nar çiçeğindeki ipim var. Bunun numarası yok. Yeşil ipim 477 ve herhangi bir krem veya beyaz bir ip kullanabilirsiniz. Kanalıma da abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa eğer abone olup yandaki zil sesini en üsttekini tüm olarak aktif ederseniz her gün aynı saatte paylaştığım yepyeni iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için videomun altındaki beğeni butonuna basıp yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapılışına hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle arkadaşlar nar çiçeği üzerine zürafamı öncelikle hazırladım. Bu model sıralı bir model ve üzerine zürafanızı oluşturursanız çok daha güzel duracak. Bu şekilde de bir ara model oluşturacağım. Beşli pırpırlar yapıyoruz. Arasına 4 zürafa yapacağız. Şöyle zürafalarda göstermiş olacağım. Zürafamın içinden iğnemi takıyorum. Tek katlı ipim iğnemin üzerinde. İki katlı olan ipi de alttan iki kez doluyoruz ve sıkıca çekiyoruz. Üzerine bastırıp parmağımızla ipimizi çekiyoruz. 5. zürafamızı hafif diğerine göre biraz büyük yapıp bunun içinden geri geliyoruz. İpimi diğer tarafa sola doğru iyice çekerek beşer tane de buraya pırpır yapacağım. Şu 2 oldu. Üzerine bastırıp ipimizi çekersek pırpırlar da şöyle yerleşmiş ve düzgün durmuş olacak. 3 oldu. 4 5 tane pırpırımı yaptım. Buradan önündekine batıyoruz. 4 zürafa oluşturuyoruz. Şöyle iki kere dolayalım özellikle zürafalarımızda daha iyi durması için. 1 2 3 baştakini de sayarak 4 oldu. 5.'yi biraz büyükten yapıyoruz şöyle. Bunun da sola doğru ipimizi, düğümümüzü şöyle dibe, en dibe çekip içerisine pırpır yapacağız. Pırpırımızı şöyle ayarlayıp üzerine baş parmağımı bastırıp ipimi de yukarıya doğru çektiriyorum.
Büyük veya küçük olursa düğümü açarak diğeriyle eşit boya getirirsiniz. 3, 4, 5 tane pırpırım oldu. Sıralı bir model yapacağım şimdi. Hemen modelimizin iç üst kısmına geçelim. Üst kısmında tek renk üzerinden yapıyoruz. İkinci sıramızı. Burada nar çiçeği renginde yazmamın kendi rengiyle devam ettireceğim. Ve biraz da üzerine krem kullanarak modelimi oluşturacağım. Son bir tane daha yapıp hemen modelimin üzerine başlıyorum. Hemen 5 tane daha yapayım. 1, 2, şöyle parmak ucuyla oluşturup 3, 4 ve son olduğu için hemen 2 düğüm yaptım. Buradan ipimi keseceğim ve modelimin üst kısmını hazırlayacağım. Şöyle modelimizin alt kısmını sıralı bir şekilde tamamladım. İpimi de iğneme taktım. 5 tane pırpırım vardı. Bu baştaki ilk pırpırın içerisinden buraya öncelikle düğümümüzü atarak başlayalım. İğnemi pırpıra geçirdim. İpimi de iğnemin üzerine koyup alttan iki kere doladım. Sıfırladım ipimin ucunu. Her bir zürafa pırpıra batarak zürafa oluşturacağım. 3, 4 tane zürafa oluşturdum. Baştakinin içerisine geri geliyoruz. Şöyle tam eşit gelecek şekilde üzerine düğümümü atıp eksiltme yaparak şöyle bir çilek oluşturacağım.
Tekrar başa alıyorum. Yine fazla pay bırakmadım. Şöyle tam üzerine gelecek gergin şekilde. 2 yine başa alıyoruz. Yukarıda bir tane zürafam kaldı. Bunun da ortalı bir şekilde yukarıya düğümümü attım. Şöyle modelimi oluşturdum. Buradan sonra şu baştakine ineceğiz. İpimizi şöyle aşırı bol bırakmıyoruz. Şurayı fazla kastırmadan düz bir şekilde indirdim. Aynı şekilde buranın üzerine zürafa yapacağım. Yine eksilterek başa alıyorum. Yanındakilere batarak zürafa oluşturuyoruz. Son zürafamın da ortasından düğüm atıyorum. Yukarıya aldım. Şimdi burada olduğu gibi şuradaki pırpırama ineceğim. Şöyle fazla bol değil, çok aşırı gergin de değil. Şöyle düğümledim ve indirdim. Şimdi buradan sonra hemen kalan kısımlarımı da aynı şekilde ilerleteceğim. Modelimi kalan kısımlarımda hazırladıktan sonra geleceğim. Şöyle modelimin altını oluşturdum arkadaşlar. Bu haliyle bile çok güzel bir model oldu görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun üzerine kremle devam ettireceğiz. Sizler isterseniz beyaz varsa elinizde beyazla, yoksa kremle, hangisi varsa açık ton tercih edelim ki modelimizi kendini göstersin. Şimdi şu başlangıçtaki ilk pırpırdan başlayacağım. Pırpırın içinden yeşil kısımdan tutturdum buraya. İpimi bir daha kesip yakma durumum olmasın diye ucunu sıfırladım.
Şimdi şurada bir üst sırasındaki nar çiçeği rengindeki zürafamın içine şöyle bir zürafa oluşturuyorum ve bir üstüne geçiyorum. Kontör geçer gibi kenarlarına zürafalar yaparak ilerliyoruz. Şöyle 3 4 tane zürafa yaptım. Şöyle dönüyorum. Şurada indiğim dala bağlıyorum. Tekrar buradaki dalın içerisine zürafa yapacağız. Burada ikişer kere dolayalım özellikle. Şöyle seyrek seyrek yapacağım. Burada kayma yaptığı için dedim iki kere dolayalım diye. Dibine kadar bu şekilde ineceğim. Şimdi burada zürafa sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Bir tane daha yapabiliriz şu kısma. 7'ye tamamlayacağız. 7'ye burada tamamladım. Buradan yanındaki diğer zürafaya geçiyoruz. İlk zürafaya battım. Aynı şekilde diğer sıraya da batarak devam ediyorum. Bir dalına geçtim.
Şöyle dalında 7 tane zürafa vardı. Siz dalınızın uzunluğuna göre 5 tane, 6 tane veya 7 tane, hangisi ne kadar denk geliyorsa o kadar hazırlayarak yapabilirsiniz. Videom çok fazla uzamasın arkadaşlar. Aynı şekilde kalan kenarlarını da hepsini bu şekilde kontör geçeceğim ve tamamladıktan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sıralı giden nar çiçeği üzerine modelimi hazırladım. Gördüğünüz gibi çok şık, çok gösterişli, şahane bir model oldu. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir ve yapmak isterseniz, yapmak isteyen arkadaşlarım olursa onlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Modelim çok güzel, bir beğeniyi hak eden bir model. İnşallah beğeni butonuna basmasını da unutmazsınız. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa abone de olursanız çok sevinirim. Modelim için fiyat bilgisi vermem gerekirse modelim sıralı bir model olduğundan dolayı 250 ile başlayıp 280 civarı normal bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Şöyle tülbentlere de çok yakışacak bir model. Modelimi beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yepyeni bir videomuzda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.